Anestezi programı Üsküdar Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer almaktadır. Bu programda başta anestezi teknikerlerinin en sık çalışma ortamı olan ameliyathanelerde ameliyat öncesi, ameliyat sırası ve ameliyat sonrasında hasta takibini yapabilen ve anestezi doktoruna tüm bu aşamalarda destek sağlayacak teknikerler yetiştirilmektedir. Öğrencilerimiz kamu hastaneleri ya da özel hastanelerin anestezi teknikeri istihdam eden çeşitli poliklinik ve servislerinde çalışabilme donanımına sahip olarak mezun olmaktadırlar. Üsküdar Üniversitesi Anestezi Programı alanında uzman ve güçlü bir akademik kadroya sahiptir. Eğitim süresi boyunca gerekli her türlü cihaz ve ekipmanları bulunduran laboratuvarlarda öğrencilere uygulama yaparak öğrenme imkanı sunulmaktadır. Ayrıca yaz stajları ve uygulama dersleri MP Beyin Hastanesi Bilim Ortaklığı ile desteklenmektedir. Ulaşım açısından İstanbul'un en rahat lokasyonlarından birinde olan üniversitemize hepinizi bekliyoruz.